Öncelikle Selamun Aleyküm arkadaşlar. Forum C S Dark ailesi olarak panelinize nasıl eklenti yükleyebilirsiniz, plugin yükleyebilirsiniz onu anlatacağım. Şimdi örnek olarak benim yüklediğim bir tane pluginlerden bir tanesini yükleyelim. Burada yorum yaptığınız zaman kayıt olup plugin ve virüs total linki size açılır. Virüs total linkine girelim.
Daimi, sohbetimiz samimi, bundan daha iyisi yok, bize göre yok, bundan daha iyisi yok, yok. Zula ağlar girdiğimiz zaman bazen ciddi, bazen eğlence tavan, bizden başkası yalan, anlamazsın nasıl geçer zaman.
Evet, indirmek için tıklayıp bastığınız zaman direkt size indirme sayfasına atar ve R A R olarak indirirsiniz.
Şarjörler biter güneş doğar, headshot gelir arka arkaya, Turkish Army oyunda, kardeşiz biz en sonunda. Düellolar ve etkinlikler, herkes susar bizi dinler.
Dosyayı indire bastığınızda direkt otomatik olarak dosya bilgisayarınıza iner.
Turkish Army her yerde, videolarımızı beğenmeden geçme, abone ol, yorum yap, biz bir aileyiz ve büyüyoruz.
Masa üstüne atarsınız. Ben de indirili olduğu için indirmeyeceğim. Şöyle
Webçi ve Turkish Army oyun oynamayı çok seviyoruz.
Hackver plugin'i. İki dosyayı da masa üstüne atalım. Kurulum. Burada kurulumu anlatıyor. Anlamayan arkadaşlar oluyor. Bazen eksik bilgiler oluyor. O yüzden video çekiyoruz. Plugin'in içinden S M A'dan şuradaki Regal Gaming benim serverımın ismini değiştirdiğiniz zaman otomatik olarak serverda, serverda kurduğunuz anda sizin serverinizin ismini yazar. Başka yere editlemenize gerek yok. Sadece buraya editlemeniz yeterli olacaktır.
Selam ahali, biz Turkish Army, bir klanız, akılda kalanız, birliktelik içindeyiz ve bundan dolayı hayli şanslıyız.
Direkt kuruluma geçelim. Masa üstüne attıktan sonra C S C S durağından anlatıyorum.
Kardeşliğimiz daimi, sohbetimiz samimi, bundan daha iyisi yok, bize göre yok, bundan daha iyisi yok, yok.
Dosyaları seç diyorsunuz. Eklenti yükle bölümünden. Eklenti yükle bölümü aşağıda.
Zula ağlar girdiğimiz zaman bazen ciddi, bazen eğlence tavan, bizden başkası yalan, anlamazsın nasıl geçer zaman.
Buradan dosyaları seçip tıklıyorsunuz. Masaüstü ve Hackver S M A. Buradan yükleye bastığınız zaman yükler.
Şarjörler biter güneş doğar, headshot gelir arka arkaya, Turkish Army oyunda, kardeşiz biz en sonunda.
Evet arkadaşlar, plugin'i buradan yükledikten sonra S M A dosyası olarak plugins ini'ye giriyoruz.
Düellolar ve etkinlikler, herkes susar bizi dinler.
Ve plugins ini'de açılan dosyayı en altına
Turkish Army her yerde, videolarımızı beğenmeden geçme, abone ol, yorum yap, biz bir aileyiz ve büyüyoruz.
hackver nokta A M X yazıp kaydettiğiniz zaman serverda map değişince aktif olacaktır.
Webçi ve Turkish Army oyun oynamayı çok seviyoruz.
Yok ben jail'de aktif etmek istiyorum diyorsanız buraya yazmıyorsunuz. Burayı kapatıyorsunuz girdiğiniz gibi maps dosyası var. Giriyorsunuz içine. Plugins jail ini. Buraya gelip hackver nokta A M X yazıp kaydettiğiniz zaman harita değiştirdiğinizde plugin aktif olacaktır. Burası boş olmayacak. Sizde ben şu anda forumda kendi elimde olan eklentileri paylaştığım için eklentileri buradan gösterip şey vermek istemedim.
Selam ahali, biz Turkish Army, bir klanız, akılda kalanız, birliktelik içindeyiz ve bundan dolayı hayli şanslıyız.
O yüzden benimki boş ve hackver A M X yazıp kaydettiğiniz zaman map değişince aktif olacaktır.
Kardeşliğimiz daimi, sohbetimiz samimi, bundan daha iyisi yok, bize göre yok, bundan daha iyisi yok, yok.
Forumda paylaştığım Selamal eklentisini. Evet arkadaşlar, oyuna geldiğimiz zaman Selamal pluginini ekli paylaşmıştım forumda.
Zula ağlar girdiğimiz zaman bazen ciddi, bazen eğlence tavan, bizden başkası yalan, anlamazsın nasıl geçer zaman.
Sağ yazdığımız zaman aleykümselam hoş geldin diye alttan bildirim yapıyorum.
Şarjörler biter güneş doğar, headshot gelir arka arkaya, Turkish Army oyunda, Biz en sonunda.
Arkadaşlar bir isteğiniz, öneriniz olursa Counter bir nokta altı ile alakalı forumda benimle özel mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz.
Düellolar ve etkinlikler, herkes susar bizi dinler. Turkish Army her yerde. Videolarımızı beğenmeden geçme. Abone ol, yorum yap. Biz bir aileyiz ve büyüyoruz.
Profilim de burasıdır.
Depçi ve Turkish Army oyun oynamayı çok seviyoruz.
İzzet Y Z kullanıcı adıyla forumdayım. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Her türlü desteği vermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla yardım etmeye çalışıyorum. İyi forumlar dilerim. Kendinize iyi bakın.